The suck big banana, the suck big banana, the suck big banana, yum yum yum. Shitty dog, wow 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 wow. Shitty dog, wow ah ah ah. The suck big banana, the suck big banana, the suck big banana, yum yum yum. Shitty dog, wow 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 wow. Shitty dog, ah ah ah. Mama raskine caramel. Anne de farını caramel. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Yolla, yolla kederim yolla. Acıyı bana yolla. Bura mutluluk başka kalp sanki onları sarılırdım. Hep yanımdı, yanımdı bir yol yürüdüm evimizden. Yollar büyüktü hepimizden. Ölümden, ikimizden ve zavallı sevgimizden. Burada ufacık bir çiçek solmuş. Bak boyunadan güneş doğmuş. Bak burada küçük bir kız ölmüş. Onunla büyüyüp kadın olmuş. Kimse rira acımaz artık. Çok canım yandı. Acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar. Bu kız kendine acımaz artık. Bir derdim var artık tutamam içimde. Şimdi size kendim tanıtacağım. Ben kim? Ama tamam mı?